Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta parkurdayız arkadaşlar. Ve tahmin edin yanımda kim var arkadaşlar? Yanımda en iyi YouTuber Mr. Beast var arkadaşlar. Mr. Beast'le beraber bu parkuru oynayacağız. Ve arkadaşlar kazanana 1 milyon Robux ödülü var arkadaşlar. Kazanan kişi 1 milyon Robux ödülü kazanacak. Umarım ben kazanırım. Mr. Beast, sen ne düşünüyorsun?
Ha, o 1 milyon Robux'u sana vereceğimi sanıyorsun. Tabii ki de ben kazanacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mr. Beast kendinden çok emin. Videoya başlamadan önce arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi parkura geçelim. Gördüğünüz gibi parkura Mr. Beast'in önünde başladım. <laughs>
Ya,
Evet, Mr. Beast'in önündeyim hala, bana yetişemiyor. Yetişemeyeceksin bana Mr. Beast.
seni geçeceğim. Sadece biraz bekle.
Hadi bakalım göreceğiz. Parkurun sonunda kazanan tabii ki de ben olacağım. Aa, düştüm arkadaşlar, düştüm.
Aa, düştü düştü.
Bu nasıl oldu? Mr. Beast beni bekliyor karşıda.
Ya, sana acıyorum çünkü. Sen biraz git önden.
Ya Mr. Beast bırak bu işleri ya Allah için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle parkur böyle yapmışlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi parkura devam ediyoruz. Üçlü yerler var böyle, bu yerlerden doğru olandan geçmeye çalışıyoruz. Yanlışa girersek düşeriz arkadaşlar.
Korkma korkma git.
Mr. Beast'le beraber gidiyoruz. Mr. Beast önüme geçti arkadaşlar, ne oluyor? Evet.
Ha, seni geçeceğim ki, seni geçeceğim ki.
Mr. Beast önüme geçti, aman aman aman.
Koş koş koş, yetişemeyeceksin bana. Aa, nereye gidiyorum?
Ha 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 arkadaşlar. <laughs> Mr. Beast yolladık. <laughs> Evet arkadaşlar, parkura devam ediyoruz. Mr. Beast şu an önümüzde, şu an Mr. Beast düştü arkadaşlar.
Aa, düştüm, hayır.
<laughs> Seni ezik. Evet arkadaşlar, Mr. Beast gelmeden hemen kaçmam gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi hemen arkamda.
Sana yetişeceğim, sana yetişeceğim.
Aa, ben de düştüm arkadaşlar, ben de düştüm.
Aa, düştü düştü düştü.
Neler oluyor, neler oluyor. Evet Mr. Beast.
Evet, beni geçebileceğini mi sanıyorsun sen orada, bekle.
Geleceğim. Sana geleceğim Mr. Beast, sana yaklaşacağım. Hemen geliyorum peşinden Mr.
Ya geçemezsin beni.
Beast. Evet arkadaşlar, şu an böyle <laughs>
<laughs> Paşam.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım yarışa tam gaz devam.
Ben önden gideceğim. Beni geçemeyeceksin.
Ya dostum sen çok konuşuyorsun, seni geçeceğim. Arkadaşlar buranın doğru olduğunu şu an.
Ya ben düştüm. Galiba sadece sarı olanlara basacağız. Açık sarı.
Evet ve bunu söyledim ve turuncu atlayıp düştüm, senin lanet olsun.
<laughs>
Aa, ben de düştüm arkadaşlar, neler oluyor?
Ama oyun sağ olsun bizi direkt sonraki noktaya ışınladı. Evet, şu an rengarenk koridordan geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, çok değişik bir standın üzerinden geçiyoruz. Aa, burada başka birisi daha varmış arkadaşlar. Evet, onunla beraber yapalım parkuru. Ama Mr.
Ben ikinizi de geçeceğim.
Beast ikimizi de geçeceğini söyledi arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Hemen yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen alta gidin ve Mr. Beast'in kazanabileceğini düşünüyor musunuz? Hemen yazın yorumlara arkadaşlar.
Evet. Rengarenk duvarları tırmanıyorum. Düştü. Beceremedim.
Arkadaşlar düştüm. Bu çok zor bir yer ya. Buradan nasıl geçeceğiz arkadaşlar? Hadi bakalım ve evet, bu sefer atlamayı başardım arkadaşlar.
Oy, dondum. Yürüyemiyorum. Şimdi devam ediyorum.
Mr. Beast arkadaşlar dondu kaldı. Aa, geri geldi hemen Mr. Beast arkadaşlar.
Ha, şu manzaranın tadını çıkarmak istiyorum ya.
Ha, Mr.
Hayır.
Beast'i ittim arkadaşlar. Arkadaşlar Mr. Beast'i ittim, gördünüz mü nasıl düştü?
Hayır.
Arkadaşlar Mr.
Geri gelmek zorundayım.
Beast'i düşürdüm arkadaşlar. Evet, arkadan geliyor şimdi, hemen kaçmam gerek yoksa beni düşürecek arkadaşlar. Koş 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 koş. Evet, şu an bu kızla beraber koşuyoruz arkadaşlar. Mr. Beast'ten kaçmaya çalışıyoruz. Hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Mr. Beast beni yakalayabilecek mi? Acaba yakalayabilecek mi? Bence yakalayamayacak arkadaşlar. Aa, olamaz, geliyor Mr. Beast arkadaşlar, geliyor.
Geleceğim, arkandayım.
Evet arkadaşlar, hemen hızlıca zıplayarak kaçmalıyım yoksa Mr. Beast beni yakalayacak.
Havada kaldım. Hop, uçarak geldim.
Mr. Beast'e neler oluyor? Oo, uçmaya başladı adam. Evet, hemen arkamda arkadaşlar, hemen arkamda, ne yapacağım? Yakalamasın beni.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Aa, düştü.
Hayır. Koşmaya devam. İlerleyeceğim, geçeceğim seni.
Evet arkadaşlar, şu an bu sefer de bu yeşil plakların üstünden gidiyoruz. Aa, düştüm.
Hemen arkanda. Aa, öne geçtim, evet. Ben sana o 1 milyon Robux'u vereceğimi sanıyorsun. Tabii ki de ben kazanacağım.
Arkadaşlar sürekli düşüyorum. Bana neler oluyor? Atlayamıyorum, zıplayamıyorum arkadaşlar.
Önünden koşuyorum. Geride kaldı.
Mr.
Aa.
Beast bana fark attı arkadaşlar. Evet, koşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen kaldığımız yerden ilerliyoruz. Evet, geldiğiniz gibi şimdi de buraya geldik. Buradan zıplıyoruz. Mr. Beast ileride beni bekliyor. Aa, düştüm arkadaşlar. Olamaz.
Ha, bekliyorum seni. Benim acelem yok yani.
Evet arkadaşlar, ben çok kötü bir durumdayım şu an. Mr. Beast bile bana acıyıp beni bekliyor arkadaşlar. Evet, geldim şimdi Mr. Beast'in yanına. Hopluyoruz beraber.
Ha, zıplamaya devam o zaman. Hadi bakalım.
Olamaz, ben yine yanıldım Mr. Beast. Hemen sana yetişmeye çalışacağım.
Kırmızı şeritler yakıyor. Dikkat etmen lazım.
Evet, sen de dikkat etmediğin için düştün az önce Mr.
<laughs> Evet.
Beast.
Yanlışlıkla bastım.
Sorun yok arkadaşlar, ben de Mr. Beast'i bir bekleyeceğim. Çünkü o da beni bekledi. Hemen şurada Mr. Beast'in gelmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi böyle burada renkli bir yol var arkadaşlar.
Bekle beni, beklemiyorsun ama.
Gel, bekledim seni Mr. Beast. Evet arkadaşlar, şimdi Gökkuşağı merdiveninden gidiyoruz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi olamaz arkadaşlar, merdivenler yok oluyor. Eğer
Ha, zıpla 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 zıpla.
yavaş gidersem düşeceğim arkadaşlar. Mr. Beast çok hızlı gidiyor. Evet, onun önüne geçtim şimdi. Evet, zirveye ilk ben geldim arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar, zirveye çıktık şu anda.
Evet arkadaşlar, şu an zirvedeyiz. Zirvede olmamızın hatırına herkes yorumlara zirve yazsın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın ve kanala abone olup bildirimleri de açın arkadaşlar. Ama sakin olun, bu videonun bittiği anlamına gelmiyor. Daha yarışın devamı var arkadaşlar. Daha yarışı bitirmedik. Önümüzde uzun bir yol var arkadaşlar. Mr. Beast'le beraber bu yolu aşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi buradan devam ediyoruz.
Hemen arkandayım. Koş koş ezik, yetişeceğim sana, geliyorum arkandan. Atla, hayır düştüm.
Aha, Mr. Beast işte öyle düşersin Mr. Beast. Çok da konuşmayacaksın. Ama ben seni yine bekliyorum arada bir.
Devam devam.
Hatırımı bil.
Allah razı olsun ya, vallahi teşekkürler.
Tabii canım.
Bu kıyanı unutmayacağım ama öne geçince de ağlama. 1 milyon Robux'u sana vereceğimi sanıyorsan boşuna ümit etme.
Arkadaşlar Mr. Beast kendine çok güveniyor ama beni geçemeyeceğini de biliyor. Ben yarışı kazanacağım arkadaşlar. Düşmeme bakmayın, ben kazanacağım. Bu 1 milyon Robux'u da ben alacağım arkadaşlar. Mr. Beast alamayacak arkadaşlar. Evet şimdi olamaz, yine yanlış yerden gittim. Bakalım, kırmızı da neymiş arkadaşlar. O zaman geriye bir tek hangi renk kaldı? Sarı yer kaldı arkadaşlar. 1, 2.
Ha, aa, lan kayboluyor muymuş?
Ha, Mr. Beast yanlış yerden gitti. Evet Mr. Beast, sarı yoldan geleceksin dostum. Ben iki defa düştüm. Sen de benimle aynı tuzağa düşme.
Ne kadar centilmen bir oyun anlayışı var. Çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar.
Ama söz konusu para olunca iş çirkinleşir.
Tabii ki de Mr. Beast dostum, herkes paraya bakar. Aa, yine düştüm. Olamaz, Mr. Beast önüme geçti.
O 1 milyon benim olacak.
Arkadaşlar Mr. Beast değil. Arkadaşlar Mr. Beast'i hemen yakalamam gerek, yoksa parayı alıp kaçacak arkadaşlar. Adamın zaten parası var. Bir de üstüne yarışa gelip para kazanmaya çalışıyor hala. Ben anlamadım. Arkadaşlar ikidir düştüm, olamaz.
Ha, önden gidiyorum ve az kaldı. Merdiveni görebiliyorum uzaktan.
Hayır, merdiveni geçemeyeceksin dostum. İlk ben seni geçeceğim.
Öndeyim ben ama geçemeyeceksin beni.
Göreceğiz bakalım Mr. Beast. Evet, şimdi de böyle bir yere geldik arkadaşlar. Hemen buradan ineceğiz ve yandaki yeşil kırmızı yerlerden zıplayıp burayı atlayacağız. Burayı da geçeceğiz arkadaşlar.
Evet, burada da sarı lacivert bir yer var arkadaşlar. Aa, olamaz, Fenerbahçe'nin renkleri. Arkadaşlar Fenerbahçeli olanlar hemen.
Ben Galatasaraylıyım ama.
Mr. Beast, sen Galatasaraylıysan sen buradan gitmelisin. Çünkü burada sarı lacivert renkleri var arkadaşlar. Fenerbahçeliler hemen yoruma Fenerbahçe yazsın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, bitişe geldik arkadaşlar. Bitişe yaklaşıyoruz.
Hayır hayır, geçeceğim seni, yetişeceğim sana.
Büyük ödülü kazanacağım arkadaşlar.
Hayır, ben akıllı ateş oradan düş.
Evet arkadaşlar, olamaz, olamaz, düşüyorum.
Hayır,
Evet, ben kazandım arkadaşlar.
hayır, hayır, hayır.
Arkadaşlar ben kazandım. 1 milyon Robux ödülünü ben kazandım arkadaşlar. Sallanıyorum da arkadaşlar.
Hayır, neden?
Mr. Beast ağla dostum. Ha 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 ha. Seni geçtim dostum. Ödülü ben kazandım.
Hayır. Fenerbahçe'si sen kazanmaman lazım.
Fenerbahçe her zaman kazanır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben kazandım ve Mr. Beast kaybetti arkadaşlar ödülü. Mr. Beast çok konuştu. Kendine çok güveniyordu ama arkadaşlar ödülü ben kazandım. 1 milyon Robux ödülünü de ben kazanacağım arkadaşlar.
Hayır. Tebrik ederim seni.
Evet, gördüğünüz gibi Mr. Beast bile beni artık tebrik ediyor arkadaşlar. O kadar iyiyim ki. Hadi buradan da bir tane şapka alayım arkadaşlar. Bir tane şapka aldım. Beğenmedim ya ben bu şapkayı. Güzel değilmiş.
Aha, şapka mı varmış?
Beyaz şapka var mı? Beyaz şapka alacağım Mr. Beast. Bana beyaz bir şapka ver.
O zaman o senin ödül şapkan olsun.
Evet, benim özel şapkamı getir Mr. Beast.
Aha, ben getiriyorum, sen kendin al.
Beyaz bir şapka, evet, burada beyaz bir şapka burada varmış. Tamam, bunu aldım arkadaşlar. Güzel duruyor. Bu neymiş bakalım arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Bu kırmızı yer. Aa, olamaz. Oo, çok hızlandım hemen.
Nasıl bu kadar hızlandın?
Arkadaşlar Flash'a döndüm. Çok ilginç değil mi sizce de? Demek ki ödül yerinde böyle şeyler varmış arkadaşlar.
Wow, gerçekten çok iyi.
Evet arkadaşlar.
Ya kaybetmek istemiyordum ama.
Olsun Mr. Beast. Senin de yüz milyonlarca abonen var dostum. Bir parayı da gönlünden bırak gitsin. Ben alayım onu da.
Hayır ya. Neyse, tebrik ederim. Eline sağlık, güzel. Ben sağlanmaya devam ediyorum. Ben tadını çıkaracağım madem böyle.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mr. Beast'le beraber parkurun sonunda salıncakta sallanıyoruz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Videoda like atarsınız ve yoruma videoda söylediklerimizi yazarsanız çok mutlu oluruz arkadaşlar.
Evet.
Bir sonraki videoda tekrardan Mr. Beast'i görmek istiyorsanız yoruma Mr. Beast yazın. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.